Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerle arkadaşlar. Buz gibi bir güne uyandık yaylada. Vallahi sıcak sıcak derken buz gibi bir gün. Yağmur yağacak gibi, inşallah yağar. Kaç gündür rüzgar vardı, fırtına vardı. O yüzden annem de yayığı yayamıyordu. Olmuyor fırtınada, rüzgarda sıkıntı çıkıyor. Bugün hava sakin ama soğuk. Yayıkta e, soğukta biraz daha kolay olur ama çok soğukta da yağ toparlanmayı veri. Annem bugün yayık yayacak biraz. Ben de patatesimi soydum. Kızartmayı yapacağım. Kahvaltıyı hazırlayacağım. İşte öyle bir gün geçireceğiz. Sabah işleri, <laughs> tereyağı yapımı, yağ yıkama. Vallahi hayırlısıyla Bismillah dedik, başladık yaylada ilk yağımıza. İnşallah bereketli olur. Sizler de dua ederseniz sevinirim. Maşallah derseniz seviniriz arkadaşlar. İlk yağ şifa olur derler. Gerçekten bizim yağ zaten yüzde yüz doğal da. Yani inekler bildiğiniz gibi şu an dağdalar. Hiç yem saman yok yaylada. Ama zaten yüzde yüz doğal ama ilk çıkılan yağ bir farklı oluyormuş. Çağa yağı diyorlar arkadaşlar ona. Oo, ateşin başını vallahi.
Biri yalan mı?
Neyi?
Biri
Vereyim ben, tutamağı ver bana.
o tava ya ben alıyorum.
Sen tutamağı ver bana.
Hava yaram şey şey. Yok yok.
Ayağına bereket. Bunda da keş var arkadaşlar. Taze keş oluyor o da. Ayranı kaynadık keş oluyor. Yoğurttan yapıyoruz biz tereyağımızı. Allah baksanıza havaya. Toroslara. Neden kız? Yağarsa güzel olacak ya, ortalık sapsarı kaldı, yandı, geçti. Yağık yağınca ortalık karışıyor. Kuvalar, heykeller havada uçuşuyor arkadaşlar. Ayran bile sapsarı maşallah.
Dizlerim yandı ya.
He?
Dizlerim yandı ateşten. Arkadaşlar böyle kuruluyor.
Suyu dökelim de.
Çalıştırayım anne.
Suyu dök, su dökelim dedik.
Döktün ya biraz.
Çalıştır bakalım.
Da var da geldi. Ne kızı, ne kızı. Hepsi çocuğun ister. Vallahi naneler de büyümüş. Maydanozlar da.
Baksanıza. Ne oldu kızım? Ne? Ne? Çocukları salmadık bugün. Soyuk. Soyuk bugün. Kahvaltımızı yapalım. Onları da sağalım, emdirelim. Tamam. Azıcık kıcıksa yatı gidin, sabredin, dinlenin. Arkadaşlar bugün biber patlıcanla kızartıyoruz. Bu biber acı ama kokusu geldi.
Zehir gibi.
Oldu mu anne?
Oğlum adam yanaşmıyor artık ya. Yanaşmıyor kendine. Biraz kenarına koyalım da acısı bulaşmasın.
Hadi yere şey ağzına kadar da sonra bir şey değil.
Aynen. Maşallah maşallah arkadaşlar, maşallah deyin.
Maşallah diyen arkadaşlar.
İneklerimize nazar değmesin.
Bunu arkaya koysan ana. Elimi yüzümü yıkayayım.
Sonra memeleri bozuluyor falan.
Allah nazarlardan saklasın.
Amin. Ya, yumurta, salatalık, kızartma. Sobanın başında yapalım da İşimize bakalım. Hadi anne.
Kapattım.
Almazsa.
Allah ya bismillah.
Yağ almış ki kalmamış.
Bunu arkadaşlar işte böyle çevire çevire toplanacak. İnşallah toplayabiliriz.
Yok ya.
Çok makinede çok döndürdüm mü eriyor.
Ben baktım anne bak anne var.
O zaman da çok gidiyor.
Bak çok soğudu.
Yani makinede çevirerek toplandı mı eridi mi de bir işe yaramaz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bismillah. Torosların yağları. Toparlamayı başarabildim. Vallahi sapsarı maşallah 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 ineklerimizin damarları göl olsun maşallah. Nazarlar değmesin. Hop. Şöyle size bir sunalım mı? Bakın. Maşallah maşallah. İlk yağ. Çağa yağı bu. Aman üstüme çirpitmeye. Şöyle toplayalım iyice, bunlar hep emek arkadaşlar. İneklerin de bizlerin de. Hop Arapış. Oh. Hoppa. Ana çalık etmiş. Onlar da temizlenir yaprak. Ağacın dibinde yapıyoruz ya. Yaprak gidiyor illa ki. Şimdi geçileri de sağacağız. Bu dursun gayrı. Evet arkadaşlar, şimdi geçileri sağacağız. Oğlakları ölmesin diye, zehirlenmesin diye. Olanları, küçük olanları. De küçük olan, yeni olanları gösterelim size. Şu sakar yanmışta da var.
Annemi ne sağın diyor.
Derdin ne senin ya? He?
Annemi sağmayın diyor o.
Derdin ne senin? Saç kuyu, saç adamın saçıyla başıyla bir derdi var ya. He, geliyor biri daha. He. Geçinde duruşa. Saka kız Akçuk'tan. Koş kızım, koş.
Bak işledin kızım.
Boş be.
Koş kızım. Ne diye öyle yaptın? Nazar mı değdi kızım?
Peki ne haber?
Ya senin derdin ne ya? Allah'ım. Vay.
Koy ver.
Oo, emiyor bizim aslan oğlum. Dur kızım. Dur kızım, koş kızım, koş kızım, koş kızım, koş. Allah surat koş. Şu Allah suratın kızını bir gösterelim size. Şunun fena bir kızı var. He. Evet, bizim temizlikçiler de geldi. Şimdi geçilerin genelerini falan temizlerler. Tavuklar var ya, çok işe yarıyor o yüzden. Ee. Amanın. İlk anne bunlar böyle.
Atladılar.
Bunlar hep ilk anne. Ne oldu oğlum?
Uğraş uğraş atladı.
Dur oğlum. Lan dur. Elimi falan yiyecek ya.
Şu çekip çıkarsak bugün ben dışarı.
Şu da e, kurtaracak herhalde mahkumları. <laughs> Oğlum mahkumları mı kurtaracaksın? Yeter lan, çıkın dışarı diyor herhalde. Emsinler bu çocuklar diyorlar ama
Bunlara baksana bir. Hepsi bir yerde hiç ayrılmazlar.
yabancı mal öyle olur hemen.
Yani hepsi bir yerde.
Koş, koş kızım, koş kızım, koş kızım. Tuttum, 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 tuttum. Sultanı, Ak Sultan'ı tuttum.
Tamam.
Bıdılıyı tuttum. Anam anam.
Dur. Koy.
Dur kızım, dur kızım. Küçük sultan bunlar hep. Küçük analar. Kızım, nerede seninki? Bak bak nasıl kaçar. Kenardan kenardan yol alıyor.
O, sakladık onu.
Fark etti ona. Fark etti sıra ona geldiğini. Azıcık alalım kızım. Sonra senin kulak hasta oluyor.
İşledi bu.
Zapt etmesi zor bunlar. Zapt etmesi zor.
Bak dellendi ya bu. Kızım be.
Zor bunlar zapt etmesi ya.
Kızım be.
Allah Allah. Dur kızım. Sen niye böyle yapan? Ak sultanım. Seninki de mi içeride? Ha, bu da onunki. Küpelinin ha.
Onun değil la, o şuradaki o.
Küpelinin anası mı bu?
Yok ya. Onun anası daha başka, onun anası.
Biri nemelerler la. Hiç ayrılırlar baksana küme gibi.
<laughs> Alışacaksınız.
Ama onlar sevindi bura verdi ya.
Adamlar hapishaneden çıkmışlar.
Şey var. Tüyleri falan atmaya başladı ottan, çimenden.
Hep de gök.
Ne de sevap olur be.
Fıstık bunlar.
Kimi cevabı?
He?
Yok canım.
Gidiyor. Aa.
Bu sene geçileri kırkalım.
Yok canım. Çok güzelsin ya.
Koş kızım, koş kızım, koş kızım.
Ne?
Senin oğlak filana bak ötürüyor.
Arkadaşlar sağlık şimdi.
Haydi bak.
Haydi bayrama.
Buluşma bak. Allah Allah.
Ya kızım sen gitme.
İş başında iş. Bizimki gene iş başında. Annesinin ballısı. Bizimki gene iş başında anne şunu.
Buldu kaçayla.
Bak bak bak. Bulalım şu çocuğun annesini ya. Ne demiş bizim oğlumun annesi, kızımın annesi. Bak annen işte bak bak. Bak annen nasıl peşinden koşuyor bak bak. Ana işte ana. Şunu onu kunda.
Bak ben bizim dedi, babamın
Al kızım al kızım al kızım al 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 al. Al fıstık.
Şu kuzum değil değil mi şu?
Hangisi?
Ne? Kır şeyin o herhalde ya.
Karışım ya.
Kırgabışın bulurlar aşağı bir dursunlar yavaş yavaş.
Aman.
Şuna bak şuna.
Hop buldu.
Şu şu şu.
O da buldu. İşte şu
Bulamadı.
O değil.
kırgabışın değil mi?
O değil ya, onun kulağı siyah olacak. İşte onun kulağı şu şu. Önünde Hasan.
Hı.
Ha, o.
Gitti. Neyse bulurlar ağır ağır ya.
Kızım kartal oradan görmüyor musun kartal? Zorla kimin
Heh, buldular gayrı yavaş yavaş.
Ha kızım. Ben buradayım gel anam görmüyor musun?
Ay bas. Bu geçiler var ya tap tap yürürler.
Bak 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 işte onu emdiriyor. Bak bunu buluyorsun diyorsun da bak.
Oo güzel fıstık sen emen mi ya?
Önemli. Buluştular herhalde gayrı bayağı.
Tıkı daha buluşur onlar dursunlar da.
Kelmeler.
Sesi çıkmıyor, kısılmış. Ne var lan çizmeli?
Gözündeki keneyi bir Allah.
Ağam büyüdün maşallah. Ulan rahatsız ettik be. Horlan mı lan? Büyüyorlar gayrı. Ohohoho. Kimisi anasının kucağında yatır.
Adamın kardeşi oldu.
Niye lan oğlum? Gözünü mü yiyecek bu senin ya?
Ya da zaten hep
Büyüyorlar.
ister.
Ya, yaktı. Canın acısı ondan alacak.
Hadi.
Zaten
<laughs> Yok.
Lan çizmeli ne korkak adamsın sen ya.
Bu da Mehmet'in.
Attırdılar yine. Yuvarlanıyorsunuz valla. Büyüyene kadar böyle düşe kalka kızım.
Aynı anası gibi her yerinde cilalık var.
Ne ne? Ne? Nalda geviş geçirir bu koca geçim olmuş gayrı ya. He, o. Dur kızım tapıldama tamam emmiş gayrı herhalde. Şu ne la? Şundan mı huylanır bilmem ne kadar.
Çıkar mı kalkmaz ya, anasının sütü yok.
Herhalde. Olacaktır hasar yavaş yavaş ya.
Kulakta çok var
Arkadaşlar bunu bol bol yıkayın on kere on beş kere. Hem dayanıklı olsun diye hem ayran kokusu kalmasın diye. Rüzgar olduğuna yaprak çok uçuyor. Ondan bir şey olmaz yapraktan. Maşallah sapsarıya. Maşallah demeyi unutmayın ha. Son işlem artık bu. Bir de çok sorun oluyor. Satıyor musunuz diye arkadaşlar. Vallahi evde satıyoruz. Bayağı da sipariş var. Yani kargoyla falan ne uğraşacak vakit var ne de uğraşacak yağ var. Gelen denk gelen nasipse alabilir.
Daha çok tamam.
Zırlandı baksana. Pasparlak kaldı. Şimdi şunlara basılıyor. Kutulara.
Şu yanımızda.
beş yüz metreden, beş kilometreden duyulur gayrı.
Beni bir T L vereyim.
Çan hazır.
Aşırı kadar hadi.
yüz gram say ya.
Neyse arkadaşlar. Bugün yayık işi bitti. İşte emek olmadan yemek olmuyor. Maşallah demeyi unutmazsan sevinirim. Gerçekten inekler maşallah sapsarı yağ yapmışlar ya. Yayla yağı. Dediğim gibi vallahi keşke çok çok yapabilsek ama olmuyor. Bir de çok da yıpratıyoruz kendimizi. Gerek yok. Bu kadar yeter. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.